Haluk, kitap okuyoruz, yapma şunu.
Üf.
Merhaba Meltem, nasılsın? Gönül merhaba, Haluk merhaba. Hazır olun, hepimiz hafta sonu dans kursundayız.
Ay süper.
Aa, bu hafta sonu mu?
Evet, bu hafta sonu hep birlikte Latin dansı kursuna gidiyoruz. <laughs>
Beni saymayın, ben gelmem. Yani ben düşündüm, taşındım. Bu iş pek bana uygun bir şey değil.
Saçmalama Haluk, tabii ki geliyorsun. Tek başımıza mı gideceğiz yani?
Vallahi ben gelmiyorum ya, bünyeye uygun değil, ben yapamam. Ben kitap okurum daha iyi.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Peki gelme. O zaman ben de kendime orada başka bir partner bulurum.
Ha, evet.
Ne diyorsun sen ya?
Amma uzattın Haluk ya. Altı üstü bir dans etmeye gideceğiz.
İyi tamam gelirim ama öyle kenardan köşeden bakarım.
Oğlum Haluk amca dans mı edecek?
Evet.
Haluk bak bir gel. Zaten sen de katılacaksın. Değil mi?
Gördün mü bak? Hafta içi kitap okuyoruz, hafta sonu dans kursuna gidiyoruz. Çok güzel bir hayat.
Siz hep eğlenceli işler yapıyorsunuz. Bu dünyadaki en zor iş hep çocuklara verilmiş.
Ne gibi?
Ödev gibi.
Ha, anlaşıldı.
Ben bakarım. Aa babacığım hoş geldin.
Ha canım benim. Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Hoş geldin Kemal amca.
Çocuklar, o, otur otur. Bu evlilik var ya, çok zor bir iş.
O nereden çıktı şimdi baba?
Ne demek nereden çıktı ya? Duygu evleniyor, Şükrü evleniyor. Ee, ben de bir araştırma yapayım dedim. Bana boşuna indirim mühendisi Kemal dememişler.
Duygu daha evlenmiyor bir kere baba.
Ya nasılsa yakında evlenecek. Bir düğün kaça mal oluyor biliyor musunuz? Ee, kaça? yirmi ile otuz beş bin lira arası.
Vay be, o kadar parayla kim bilir kaç tane cep telefonu alınır.
Aa, dikkatinizi çekerim. Bu sadece düğün masrafı. Daha nişanı var, kına gecesi var. Çok pahalı ya. Vallahi evlilik pek akıl kârı değil yani.
İyi de baba yani bu hayat boyunca bir kere oluyor.
Bir kere oluyor ama siz iki senede bir düğün yapıp gelinlik giymek istiyorsunuz.
O da oluyor Haluk. Nikah tazeleme diye bir şey var.
Sadece ortalama bir düğün salonunun kirası beş bin ile on bin arası değişiyor. Altı katlı pasta, limonata ve video çekimi dahil.
E başka ne var?
E geline takılacak altın seti var. Ya davetiyesi var, nikah şekeri var, gelinlik var. Bir gelinlik kaç para biliyor musunuz?
Kaç para Kemal Bey?
beş yüz ile bin beş yüz arasında.
Geline o kadar para verir mi canım? Alt tarafı bir kere giyiniyor.
Görenler deli demese her gün giymek ister bunlar.
Vallahi elimden gelse her gün giyerim.
Hmm.
Tabii sığabilirsen.
Aa, neden sığmasın? yirmi senedir aynı benim arkadaşım.
Aman kendi göbeğine bakmadan konuşuyor işte.
Yaşlanıyoruz. Ne ben eski damatlığıma girebilirim ne de sen. <laughs> Kusura bakma ama gelinliğine girebilirsin.
Girebilirim Haluk.
Giremezsin.
Girerim.
Giremezsin. Nasıl girebilirsin?
Bir dakika, bir dakika. Konuyu saptırmayın şimdi. Ben ne diyordum?
Şey diyordunuz Kemal Bey, gelinlik fiyatlarını söylüyordunuz.
Ha, bravo, evet. Gelinlik fiyatları. Ama bir de bunun alternatifi var. Kiralamak var. Gelinlik kiralamak e, yüz elli ile dört yüz arası.
Vallahi iyi para. Rente gelinlik şirketi kursak paraya para demeyiz ha.
Bence bunlar çok gereksiz masraf ya. O gece yani iki göbek atıp bir kasap havası oynayacağız diye değer mi bu kadar masrafa?
E peki ne yapacaktık Kemal amca?
Bul iki şahit, geç nikah memurunun karşısına. Evet de evet de tık imzala bitsin.
Eh, bir dahaki sefere inşallah.
Ya velhasıl evlilik pahalı. Hem sadece düğünle de iş bitmiyor yani.
Ana başka ne var?
Önce bir ev kuracaksın. Ya şimdi ev kurmak öyle kolay bir şey mi? Bunun salon takımı var, buzdolabı var, çamaşır makinesi var, televizyonu var, bulaşık makinesi var. Var da var. Yani bugün bir evlilik seksen ile yüz bin arası.
Ben vallahi hayatta evlenmem. O parayla cep telefonun en kralını alırım.